Hoş geldin oğluşum. Abla hoş geldin. Allah benim tosunum gelmiş. Kız abla hemencecik büyümüş yine bu.
Ay Allah aşkına ağlaştı da zaten. Yiyor benim oğlum sürekli. Hep iştahı açık maşallah.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk gülüm.
Abla Yahya abime baktıysan sabah çıktıydı o, konuşmadınız mı?
Tövbe tövbe Gülsiye. Ne diye Yahya abine bakacakmışım? Aramadı bütün gün. E, aramaz aramaz da merak ettim.
He.
Ee, yani senin gözlerin değilse bile Gediz'in gözleri biraz sanki abimi arıyor değil mi halacığım, değil mi bir taneciğim? Sen ne kadar tatlısın. Siz de bu aralar pek bir sık görüşür oldunuz. Yani insan düşünmeden edemiyor öyle bir şey var mı diye. Gelmeler gitmeler abim senden çıkmıyor falan. Ben neyse.
Den de emme Zehra. İkiniz de iyice abarttınız ha. Çocuğun, çocuğu işte çocuğun ihtiyacı falan oluyor. Acil bir durum çıkıyor. Sağ olsun bak Allah razı olsun adamcağız yardım ediyor. Ama biz dostuz o kadar. Dost hayatı yaşıyoruz. Yani dost gibi hayatımızı yaşıyoruz emme.
Madem siz dostsunuz, sen ara bugün Elvan. Dostlar birbirini arar.
He.
Bunda yanlış anlaşılacak bir şey yok.
He.
Arkadaş babında diyor.
Evet.
E o zaman ben arayayım.
Ara tabii. Aranır.
Ben arardım.
Ben de arardım.
Tamam artık sakinleş. Bak geçti gitti. İyisin değil mi? Alo Elvan. Oğlan iyi değil mi? Bir şey yok.
İyi şükür merak etme. Şey ben konağa geldiydim. Ee, sen de öyle aklıma düştün. Ee, yani arkadaş olarak aklıma düştün. Halini hatırını sorayım dedim. Nasılsın, iyi misin?
Ha, iyi yaptın ya. Ara tabii ara. E ben de şimdi e, karakoldayım Dudu'yla. Aslında şöyle oldu. E... Alo. Elvan. Alo. Alo.
Abla.
Abla ne oldu? Kıpkırmızı oldun. Ne oldu abla? Telefon mu kapandı?
Elvan, abim sana kötü bir şey mi söyledi?
Biz artık gidelim, benim işim gücüm var.
E, abla daha yeni geldiniz. Ne oluyorsun ya?
Elvan.
Allah Allah. Abla. Yahya abim bir şey mi dedi?
Yok Gülsiye, Yahya abin bana hiçbir şey söylemedi, tamam mı? Zaten o şu anda Dudu Hanım'la meşgul. Ben gideceğim diyorum, anlamıyor musun? İşim gücüm var. Çekil önümden.
E, tamam. Allah Allah. E, iyi madem ben geçirem sizi.
Ha geçir. Ver.
Al abla.
Koyum oğlum.
Oğluşum.